Herkese merhaba. BobCAM for SolidWorks V on bir yenilikleri videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki adet yenilik anlatıyor olacağım. Yeniliklerden birincisi kaydırma mesafesi. Şöyle örnek bir parça ayarladım. Bu parçada takımımızın işleme yaparken potansiyel olarak en çok zorlanabileceği alan şurada pembe renkli gördüğünüz geçişler olacaktır. Bu geçişlerdeki zorlanmayı minimuma indirmek için iki tane seçeneğimiz mevcut. Bu seçeneklerden birincisi bu kesimler arası bağlantılarda ilerlemeyi düşürmek olabilir. Diğer seçeneğimiz ise yeni gelen özelliğimiz olan kaydırma mesafesi. Başlangıç noktalarını aktifleştirdim ve bu kaydırma mesafesini yüzde kaç oranında uzatmak istediğimize karar veriyoruz. Tamam deyip çıkıyorum buradan. Hesapla dediğimde gördüğünüz gibi buradaki geçişin takım yolu uzuyor ve bu sayede takımınız kesim yaparken daha az zorlanmış oluyor. Bu birinci yeniliğimizde kaydırma mesafesi. İkinci yeniliğimiz ise boşta kesimlerden kaçın. Bildiğiniz gibi özellikle seri imalatlarda her saniye bizim için çok önemli. Burada da <clears throat> takımımızın şurada gelişmiş ayarları açayım. Takımımızın boşta kesimlerden kaçması için bir seçeneğimiz mevcut. Burada gördüğünüz birkaç tane işlememize gerek olmayan kesimin ortadan kaldırılması ile burada da görebileceğiniz gibi vakit avantajı kazanmış oluyoruz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.